Selam, yakın zamanda bu iki kitabı okudum. Şu kitaba zaten Twitter kullanıyorsanız aşinasınızdır. Çok fazla olay oldu. Ben de sırf o yüzden merak edip aldım. Neden? Çünkü eşcinsel bir ilişkiyi konu aldığı için 18 yaş altına satılması yasaklandı. Direkt raflarda yer alması da yasaklanmış. O yüzden kahverengi bir pakete koyup satıyorlar. Aklım almıyor. Gerçekten bu nasıl bir saçmalıktır? Neden böyle bir şey yapıyorlar? Merak edip aldım, okudum ve hiçbir şey yok. Sanırım 4 kitaptan oluşuyor. Sonraki kitaplarda hani ne olabilir ki zaten? Normal bir ilişki nasıl anlatılıyorsa o şekilde anlatacak ki olabilecek en saf, en masum aşk anlatılıyor şu birinci kitapta. Şöyle bir kitaptan korkmanıza gerek yok. Zaten Twitter'da gündem olduktan sonra çok daha fazla satıldı. Engellemeye çalıştıkları şeyin tam tersine neden oluyorlar aslında. Satışlar artıyor. Bu kadar olay olmasa böyle bir şey olmayacaktı. Resimleri inceleyerek maksimum bir saatte bitirebileceğiniz bir kitap. Çok fazla abonem yok ve bu videoda izlenmeyecek. O yüzden direkt bu kitaplardan bahsedebiliyorum. Daha doğrusu şu kitaptan bahsedebiliyorum. Çünkü henüz bu raflarda satılıyor. Öyle 18 yaş sınırı falan da yok. Ve Mavi En Sıcak Renktir filmini biliyorsanız, çünkü filmi daha popüler bildiğim kadarıyla. Üniversitedeki psikoloji hocamızın önerisiyle çıkar çıkmaz izlemiştim ve çok beğenmiştim. Ama filmi biliyorsanız zaten artı 18 bir film olduğunu da biliyorsunuzdur. Kitapta en azından şununla kıyaslarsak evet biraz daha artı 18 öğeleri barındırıyor diyebiliriz. Bu kitap yasaklanırken bunun raflarda olmasının saçmalığı, yanlış anlaşılmasın, bu kitap yasaklansın kesinlikle demiyorum. Ama sadece durumun saçmalığından bahsediyorum. Videom çok fazla izlenmeyeceği için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ve kısaca şu kitaptan bahsetmek istediğim için. Ben bunu yeni öğrendim ama zaten Mavi En Sıcak Renktir kitap uyarlamasıymış. Önce çizgi roman çıkmış ve ben filmini çok daha fazla beğendim. Çok iyi bir çizgi roman okuyucusu değilim. Resimlerden yola çıkarak gayet güzel olduğunu da söyleyebilirim. Ama hikaye açısından bence film çok daha iyiydi. Çok daha güzel anlatılmıştı. En azından daha az mantık hatası olduğunu, senaryonun daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Filmi izleyeli çok oldu ama kitapta kafama yatmayan bir nokta var. Eğer Mavi En Sıcak Renktir bilmiyorsanız lezbiyen bir ilişkiyi konu alıyor. Ve kitapta yaşça küçük olan kızın ailesiyle tanışmaya gelen mavi saçlı kızımız aile evinde kaldığı ilk gün çıplak bir şekilde mutfağa gidiyor. Merdivenlerden iniyor, mutfaktan süt alıyor ve orada kızın annesine yakalanıyor. Yani böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Yapar mısın? Eğer bir şey saklıyorsan birazcık temkinli olman gerekiyor, değil mi? Filmde böyle bir şey yoktu. Yine evet bir şeyler ortaya çıkıyordu. Kendileri mi itiraf ediyordu, yakalanıyorlar mıydı hatırlamıyorum. Kitapta böyle mantıksız bir davranış vardı. Filmde olsaydı böyle bir şey hatırlardım bence. Bir o yönünü sevmedim. Onun dışında gayet güzel bir kitaptı ama yine filmde çok daha ayrıntılı o duygu verilmişti bana kalırsa. Kısaca genç bir kızın kendini arayışı konu edilmiş. Bence filmini de izleyin, ona göre karar verin. Alın bunların satışları alsın, bol bol satılsın. Hatta okuduktan sonra başkalarına verin, bol bol okunsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.